Yani saçın şurası.
Evet, ben direkt bura üzerine düştüm. Kaskın üstüne. Burada gördüğünüz gibi şu görülecektir. Kafamın üstüne düştüğüm görülecektir. Bakın buradan başlıyor. Şuradan şu şekilde. Ben muhtemelen tam bura üzerine düştüm. Şöyle. Yüzümün burasında işte çenem, dişlerim, burnum, kafam, gözüm, her tarafım kırılabilirdi. Sürtünmeden kaynaklı yara oluşabilirdi. Ama bu kask sayesinde bunların hepsinden kurtuldum. Bunların hepsinden kurtuldum. Normal iş yerime 400-500 metre kala bir arayoldan araç çıktı. Araç direkt sol bacağıma çarpma neticesinde sol bacağımda yaklaşık 13 büyük kırık, bir sürü de küçük çapta kırıklar oluştu. Ben fırladım, onu biliyorum. Motosiklet beni attı yani üstünden. Böyle araç bana vurunca ben motordan uçtum. Yani motor üzerime falan düşmedi. Ben uçtum, direkt kafamın üstüne düştüm. Hatta bir iki dakika nefes alamadım. Daha sonra kendime geldiğimde ayağımın kırık olduğunu gördüm. Beni kurtaran kasktı. Ayağımın kırık olması arabanın vurmasından kaynaklı ayağım kırıldı. Yere düşmeden kaynaklı değil. Ama kask olmasaydı benim kafamda ben direkt kafamın üstüne düşecektim. Allah muhafaza felç olabilirdim. Beyin kanaması geçirebilirdim. Ölebilirdim. Ben motosiklete kasksız binmem. Yani köyde de kullanıyorum bu motosikleti ama kask kullanıyorum. Bir de kaskımı yani göstermek için değil, korumak için kask aldım kendime ben. Allah'a binlerce kere şükür ettim kask taktığım için.
Çoğu arkadaşları görüyorum kaskı kolunda gezdiriyorlar motosikletin üzerinde. Çoğu arkadaşı görüyorum kaskı takıyor ama alnının şurasında tutuyor kaskı. Çoğu arkadaşı görüyorum baret tarzı kask takmış. Ben burada onları kötülemek maksadıyla demiyorum. Yani onlar da bir kasktır ama tavsiyem, eğer beni izleyenler varsa tam korumalı kask kullanmaları. Yani çünkü motosiklette kaborta yok. Kaborta sizsiniz. Buna yüz binlerce kere şükür Mevla'ya bunu takmışım. Ve gençlere özellikle, benim yaşım biraz ileri, 50 yaşındayım ama gençler kask sizi sıkmasın. Kask sizin kaskın sıkması ölümden iyidir.